Bugün herkes yine tatilde. Ben de boş kaldım. Burada da fazla iş yok. Bu videoyu da uzun zamandır çekmek istiyordum. O yüzden hazır kimse yokken, herkes bayram tatilindeyken ben de zamanımı boş geçirmek istemedim. Burada İngiltere'den gelen David Austin güllerimiz burada. Ee, geçen gün Instagram'dan paylaştık. Artık Türkiye'de David Austin güllerinin resmi olarak distribütörü olduk. Bu bizim için çok mutluluk verici ve markamıza bir seviye daha atlatan çok güzel bir işbirliği, çok güzel bir partnerlik oldu. Ve e, yakın zamanda da daha da fazla e, bu partnerlikle alakalı bilgi paylaşımları yapacağız. Şu an bakanlıktan onay bekliyoruz, Tarım Bakanlığı'ndan. İşte güllerin bir e, tahlil süresi var, bir karantina süreleri var. E, onlardan sonra umuyoruz ki bunları yazın Rosa Del Amore'un gül bahçesinde ekimini tamamlayacağız. Bugünkü konum çok zevkli bir konu. Yani şu bahçe ilaçlama makineleri benim her zaman çok ilgimi çekmiştir. <laughs> Çok enteresan bir şekilde. Aa, biliyorsunuz bunların drone yapıl yapılanları var, böyle dronları kaldırıyorlar. Tarlaları ilaçlıyorlar. İşte drone bir e, de, e, boylamda gidiyor, sonra aynısını geri geliyor, biraz yanına geçiyor, geliyor falan. Muhteşem örnekleri var bu ilaçlamaların. Ee, ve ben şeyleri de çok severim. Böyle traktörler kollarını açıyor, böyle ilaçlıyor falan. Çok enteresan ve güzel bir görüntü oluyor aslında. Ee, ben de bugün Hyundai'nin Turbo yedi yüz altmış sekiz e, sırt tipi ilaçlama makinesini sizlerle e, hem anlatıp hem de gülleri ve bahçeyi nasıl ilaçlamanız gerektiğinden kısaca bahsedeceğim ve kullandığım bir iki ilacı da paylaşacağım. Ee, şimdi hazırsanız efendim hemen bu makineyi anlatmaya geçelim. Efendim bu makinemiz benzinli iki zamanlı bir motora sahip. Yani bu şeylerde de, tırpanlarda da kullanılan birçok markanın kullandığı iki zamanlı aslında standart bir motor. Ama en güvenli motorlardan da bir tanesi bu. Çünkü yıllarca üretilmiş, eksikleri tamamlanmış ve bizim işimize de oldukça yarıyor. Bir tane de bir videomda da akülü bir e, pompa tanıtmıştım. O da çok fiyat performans ürünü. E, bin beş yüz bin altı yüz lira civarında. Bunun fiyatı beş bin altı yüz lira, altı bin T L olması lazım. E, şu an itibariyle. Bunu geçen ay falan aldık biz. E, şimdi bu makinenin en güzel yönü, Akü derdi yok. Çünkü neden? Akülüleri ben daha çok e, işte ürünler müşteriye gitmeden önce işte yaprak gübresi vermek için bir fungisit ilaçlama ve kök ilacı vermek için kullanıyorum. Çok pratik olduğundan dolayı e, ve e, rahat taşınabiliyor. Hafif de bir makine. Tabii bunun motoru ve yirmi litre, yirmi iki litreye yakın, kaç litreymiş bu? yirmi beş litre. <laughs> yirmi beş litre e, haznesi var. E tabii ki makine beş altı kilo desek otuz otuz beş kiloya yakın bir ağırlık yapıyor sırtta. E, fakat şurada şöyle çevirelim. Kemerleri var. Kemerler de e, kaliteli kemerler ve suya dayanıklı ve şurada da sırtı acıtmasın diye hafif bir plastik e, malzeme var. Bu da güzel iş yapıyor. Hyundai güzel düşünmüş bunu. E, yine bu sponsorlu bir şey değil. Sponsorlu ürünleri tanıtmıyorum. Ben kendim araştırıp aldığım <laughs> e, incelemesini yapıyorum. E, bu daha doğru bir bilgi. E, eğer markalar işlerini iyi yaparlar, iyi ürünler çıkartırsa biz de deneyimlerimizin sonucunda iyi bir e, memnun kalır, iyi bir performans gösterirlerse e, ben de bunu tanıtabilirim. Alan kişi de böylelikle pişman olmaz buna. E, efendim şimdi bu iki zamanlı bir yağ ile karışıyor. Bunun içine bir tane ölçeği var burada. Şöyle bir ölçeği var. Ee, bu ölçekte işte gösteriyor. Şuraya kadar benzin koyacaksın, şuraya kadar yağ koyacaksın. Çok da güzel yerlerini yapmışlar. Kutunun açılımını yapmadım. O gün çok yoğundu ama e, bizim ürün tedarikçimiz Sezer Peyzaj ürün, ürünü bana getirirken sağ olsun açtı. Ufak bir videosu var. Onu da şuraya bir yere eklerim. E, kutudan hazır bir şekilde çıkıyor. Birkaç tane anahtarıyla beraber. E, güzel, gayet iyi. Şuradan da bir boşaltma haznesi var. E, böylelikle bunu şey yapmanıza gerek yok. İşte devirip dökmeye falan gerek yok. İşiniz bitince bunu açıyorsunuz. Buradan suyu veriyorsunuz. Bu bunu kendini temizliyor. Ve şöyle de hemen şuraya gelelim. İçinden iki tane aparat çıkıyor. Şurada üç tane sislemek için e, nozulu var. Bu nozullar e, işte örnek veriyorum. Şu grubu ilaçlamak istediğim zaman işi çok basite indirgiyor. Çünkü bir, iki yaptığım zaman bu zaten ilaçlanmış oluyor ve basıncı da gayet yerinde. Ee, şurada bir vanası var. Buradan basınç ayarı yapabiliyorum. Ee, makineyle şey yapmadan, uğraşmadan. Ayrıca şurada da umarım gösterebilirim. Şurada da motorun e, hızını, motorun gücünü ayarlayabileceğimiz bir pedal var. El pedalı. Ve burada da e, kalibrasyon şeyi var. E, kal- kalibrasyon seviyesini ayarlayabileceğimiz bir yer var. Bu sağa sola gidiyor, bir vana gibi. Burada da açma kapama yeri var. Buradan benzini dolduruyoruz ve çalışmaya başlıyor. Bunun yanında bir tane de ek olarak şey göndermişler. İşte şurasını söküyorsunuz. Tek parça bir tane kafa var. O da işte tekli ilaçlıyorsunuz. Ama ben şu üçlü çok hoşuma gitti. Ama örnek veriyorum. Leylendileri ilaçlayacaksınız. Meyve ağaçlarınıza bordo bulamacı atacaksınız. İşte gülleri ilaçlayacaksınız. Ee, ya da işte vitamin vereceksiniz. O tekliği kullanabilirsiniz ama böyle yan yana yoğun bir gül bahçesinde, bir işte evinizin peyzaj alanında bir ilaçlama yapacaksanız e, gayet iyi ama evinizin de büyük olması lazım. Yani beş dönüm, altı dönümlük, üç dönümlük bir arazinin içinde farklı farklı yerlerde meyve ağaçları, işte özel bitkileriniz falan varsa bu kablolama derdini de kurtarıyor. Yani aküsü bitti, o oldu, bu oldu derdi kalmıyor. E, elektriklileri var. İşte elektriklilere şey çekmeniz lazım. E, bir uzatma kablosu falan. O da zor. Ya akülüler ya da bunlar. Akülülerin de şöyle bir derdi var biliyorsunuz. Aküler bitebiliyor, işte birkaç yıl sonra azalıyor falan. Bunda öyle bir dert yok. Biz bunu bayağıdır kullanıyoruz. Videolarda da birkaç kere çektik ama bugüne <laughs> e, videosunun detayını çekmek e, şey oldu. Ne derler, kısmet oldu. bir nokta dört beygir, gayet iyi. Hiçbir problemi yok. Şimdi e, şöyle içinde bunun su var. Tabii temizledim ben bunun içini. Şöyle bir çalıştıracağım ve size bunun şeyini göstermek istiyorum. Hava da çok durgun. Güzel aslında. Şöyle bir suyu şuradan <laughs> göstereyim size. Ve yani herkes kullanabilir bunu. Şuradan e, tetikten çekeceğim. Çekemedim. Evet, çektim. Şimdi bu makine e, çalışıyor. Umarım sesim geliyordur. Ya biraz gürültülü çalışıyor ama sonuç olarak benzinli bir makine. Ee, şuradan hemen ayarını yapıyorum. Gayet iyi. Şimdi şöyle hafif bir şekilde şuraya doğru bir vereyim bakayım nereye gidiyor bu. Umarım gözüküyordur. Şöyle tutalım. Hoppa. Evet. Mutlaka gözüküyordur. Şöyle verelim. <laughs> Güzel, çok zevkli bir makine. Şöyle verelim şu tarafa doğru. Güllere gelecek ama video için yapacak bir şey yok. Efendim görüyorsunuz. Umarım videoda güzel çıkıyordur. Böyle sisleme makinesi. Ee, hoppa. Şöyle de Şu şekilde sisleyebiliyor. Buradan bunu kapatabiliyorum. Yani makinenin gazını ayarladıktan sonra buradan elle de bu işlemi yapabiliyorum. Aa, o hiçbir problem yok. Böyle verebiliyorum. Umarım çıkıyordur. Çıkmıyorsa videoya bakacağım. Tekrardan daha iyisini koyacağım ama gayet iyi yani. Bunu kapatalım. Evet. Kafa şişiyor. Şöyle açalım. Damlasın. Şimdi efendim buna ne koyabiliriz? Buna koyacağımız şey yaprak üstü gübreler olabilir. Yaprak üstünden yapraklara uygulanan gübreler, fungisitler, e, bordo bulamaçları, videoda da dediğim gibi. Buna işte bu ilaçları karıştırıp hepsini bir anda da verebilirsiniz. Ama ben tek tek vermekten yanayım. İşte bir gün fungisit, bir gün kök ilaçları, bir gün de vitaminlerini. Şimdi bu makinenin güzel bir yönü de var. O da şu. Bu makineyi şuradan şu aparatını söktüğümüz zaman bize şunu sağlıyor. Burada bir çeşme. Bu bozacı çeşmeleri var ya, hani böyle eğilirler akar. <laughs> Aynı öyle. Şimdi örnek veriyorum, aşağıda bir gül hastalanıyor ya da işte buradaki saksılı güllerden bir tanesi hastalanıyor. Bu güllere şunu söküp şuradan vanadan işte bir litre, bir buçuk litre. Tabii bunu nasıl ayarlıyoruz? Artık yapa yapa alışmış yani. <laughs> Gözümüz ne kadar toprak, ne kadar çeker, kaç litredir falan diye. Böyle verebiliyoruz ve bu çok pratik. Yani işte bin taneye veremiyoruz tabii hepsinin köküne ee, o anlık. Onlara damla sulamaya ilaçlarını koyuyoruz ama böyle karantinaya aldığımız, ayrı bir yere koyduğumuz ilaçları hemen verebiliyoruz. Yani çok yönlü bir makine ve bunu ben şeyde de kullanıyorum. Örnek veriyorum, işte ofis ve evin şeyleri var. Çatı aralarında böyle şeyler var. Örümcekler, böcekler, şunlar bunlar. Buna hemen bir ilaç koyup böcek ilacı işte altı yedi ay kalıcı oluyor onlar. Tık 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 ilaçlayıp böceklerden, örümceklerden de kurtulabiliyoruz. Bu da böyle bir ek bilgi. Örnek veriyorum, fungisiti yaptık işte yap, ya da külleme ilacı yaptık ya da işte yaprak pası oldu, onun için bir ilaçlama yaptık. Sabah nem oldu, işte çiğ düştü, yaprakların üstü ıslandı. Şimdi bu istemediğimiz bir olay. Böyle bir şey olması bunu tekrardan ilaçlamak demek ya da ilaçladınız şey oldu, yağmur yağdı sabah. Şimdi böyle durumlarda tavsiye edilen tekrardan ilaçlama ama ben şunun bir yolunu buldum. Deneyimlediğime göre şurada organik silikon bazlı yayıcı, yapıştırıcı bir ilaç var. Aslında bu tamamen bir su itici. Su iticiden kastım şu.
Aa, bunu fungisitle beraber işte iki kapak bundan eklediğimiz zaman deponun içine, bu arabalardaki ön cama bir koruma yapıyorlar işte, su hiç silecek açmanıza gerek yok, su durmuyor. Bu hem o işe yarıyor yaprakların üstünde, hem de içindeki ilacı parçalayarak daha homojen dağıtmasını sağlıyor. Zaten ilaç, yani bitkinin üstüne o ilaç geldi mi tamam, zaten alta yıkamanıza gerek yok yani. Efendim bugün anlatacaklarım bu kadar. Ee, makineyi tanıtmak için video çektim ama yine uzadı. Ee, güzel bir makine, herkese tavsiye ediyorum. Ee, bunun şeyleri de var. Daha böyle profesyonelleri, daha büyükleri falan ama yani ev kullanımı için gerek yok. Ee, bu işinizi gayet çözer. Bunu alırsınız on sene, on beş sene kafanız rahat olur. İlaçlı da ya şöyle artık tercih, yani kullanıma bağlı olarak karar vereceksiniz. Neden? Ev tipinde işte bir dönüm beş yüz metrekare ufak bir bahçeniz varsa akülüyü alın geçin, bozulursa bir tane daha alırsınız. Yani o, o şey değil. Ee, iyisini almanıza gerek yok böyle şeylerde. Çünkü sağ olsun Çinliler her şeyin fiyat performansını çıkartmışlar. O akülü makineler de Çin ürünü. Ee, o gayet şey uygun. Bunlar biraz daha yarı profesyonel ve profesyonel arasında bir şey. Bu herkesin işini fazlasıyla görür. Bizim işimizi gayet iyi görüyor. Bunlardan üç tane var bizde. Ee, gayet iyi. Herkes kullanıyor. Hiçbir sorun yok. Efendim kendinize çok iyi bakın. Ee, herhangi bir sorunuz olursa yorumlara bırakın. Ee, elimizden geldiğince cevaplamak isteriz. Ee, o Mayıs'ta gül bahçemiz açılacak. Muhteşem bir e, gül bahçesi tasarladım. Ee, inşallah emeklerimiz karşılıksız kalmaz ve sonuca da ulaşırız. Ve yani açıldıktan sonra da tabii ki yapılacak işler var. Ee, sürekli bir şeyler ekleyeceğiz ama e, doğal olarak müşteriler ürünü görmek istiyorlar. Nasıl bir şey gelecek, ne yapacağız, ne edeceğiz? Çok doğru, çok normal. Hiç değilse burada bir e, workshop gibi bir e, alan, işte pilates, yoga, nefes eğitimleri, değerli hocaların katılacağı workshoplar, yapacağı workshoplar gibi kültür sanat etkinlikleri de olacak bahçede. Yani tamamen gül bahçesinin yanında böyle kültürel etkinlikler de olacak. Herkesin ihtiyacı var. Hele bu dönemde herkesin ihtiyacı var. Artık yani kime merhaba desem sirke gibi. Ee, geçen gün çocuklara diyordum. Abi ben buradan dışarı çıkmayacağım, yeter artık yani bu ne rezillik diyordum. Niye dediğimi de anlarsınız. Ee, hayatı çok zorlaştırıyoruz. Hayatı yaşanmaz bir hale getiriyoruz.
Umarım bir an önce çözülür ve herkes rahatlar. Kendinize çok iyi bakın. Destekleriniz için, takipler için çok sağ olun. üç bin takipçi olduk. Ee, telefonlar çalıyor. <laughs> Telefonlara bakmam lazım. Hoşça kalın efendim.